Semih Saygıner Kore'de çok önemli bir şampiyona kazandı. P B A şampiyonluğu ve Kore'de müthiş fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Senin evet. böyle gidip orada sürekli şampiyon olman ve aynı zamanda önümüzdeki e, günlerde de bir ay için orada yeni bir şampiyonada tekrar profesyonel olarak katılman dolayısıyla ve Şenay'ı da alıyorsun.
Evet. Onlar birlikte gelecekler sonra.
Birlikte bir aile oraya
Yok, sonra geliyoruz bir.
Tabii tabii.
geliyor fakat Şenay Kore'de meşhur olmuş anladığım kadarıyla.
<laughs>
Anlatır mısın?
Ya,
Kim sen anlatıyorsun.
Ben
o anlatsın canım, yaşayan o yani.
ben Kore'de nasıl yani e,
Ya tanımışlar ya işte, havaalanında tanımışlar, evet.
Havaalanında tanımışlar, Saygıner's wife mı demişler?
Tabii.
Ne demişler?
evet öyle dediler.
Evet. Hı.
Bir Koreli geldi. Ben orada oturuyorum.
Hı.
Ah! Çünkü öyle büyük tepkileri var.
Nasıl yaptı? Bir daha yapar mısın?
Ah! Yapıyorlar genellikle.
Bu ne, bayağı saldırı gibi bir şey bu.
Hayır, onların te, e, <laughs> başka bir toplum
Ama öyle öyle.
Ha, peki.
çünkü. E, işte Semih Saygıner var falan. Semih sordu.
Hı. Ama çünkü çok fazla kanal, dört kanal mı gösterdi
Çünkü televizyonda
Evet evet.
şampiyonluğu?
e, çok fazla
Yedi maç yaptım toplamda.
Önemli,
Hep, hepsi
televizyonda gösterdi.
önemli e, profesyonel kanallar gösterdi.
televizyonda canlı yayınlandı, evet.
Çok da heyecan vericiydi. Yani ben çok heyecanlıydım.
Hı.
Belki benim o tepkilerim yüzünden mi o kadar ilgi çekti bilmiyorum.
Hı.
Çünkü çok e, şey yaptılar.
Yok, güzelliğiyle alakası yok canım.
Çok çektiler.
Hiç alakası yok.
Bir dakika, güzelliğiyle de alakası var. Ayrıca da şampiyonada e, başka Koreli olmayan kadınlar da var.
Herhalde var yani.
Eşlerini desteklemeye gelmiş olan ya da
Tabii tabii
Evet.
profesyonel sporcu olan, değil mi?
var, var. Ya orada önemli olan...
Yani sen oradaki tek Koreli olmayan kadın değilsin.
Hayır tabii ki değilim.
Değil değil tabii tabii.
Ayrıca şöyle bir şey var. Semih'in ilk katıldığı şampiyonaydı ve ilkinde şampiyon olması çok önemliydi ikimiz için de.
Hı.
Bayağı e, heyecanlı geçti açıkçası. Ve ilkinde şampiyon olması çünkü bir adapte gerekiyor, adaptasyon süresi gerekiyor. Oradaki masalara alışmak, ortama alışmak. Ama Semih Bey sağ olsunlar hepsini <laughs> geçtiler.
Yok tabii öyle olmuyor canım yani.
Hı.
Bazı şeylerin denk gelmesi lazım yani, öyle o kadar da.
O arada işte benim de büyük büyük tepkilerim oldu galiba, bilmiyorum, çok heyecanlandım. Orada kamera çok çektiği için
Çok tatlı tatlı stres yapıyordu biliyor musun böyle?
Hı hı.
Yani diyor ki ilk turnuvada diyor mesela çeyrek finale kaldın diyor.
ben stresli bir insanım, biliyor Okan zaten.
Bence iyi diyor yani.
Ha, iyi.
Ya, yani üzülmesin istiyorum çünkü her şey olabilir çünkü bu bilardo
Ha iyi yani. <laughs> hani, hani yenil ya diyorum ben yenil, daha önce yenilmişliğim var benim yani.
Niye mi? Kumar gibi bir şey mi yani? Çeyrek finale kaldım, masadan kalkalım filan gibi bir şey mi?
Yok. Ha yani öyle değil de hani yarı finale, hani çeyrek finalde yenilirsen üzülmeyeyim.
Hayır. Hı.
Hani ilk turnuva bu. Burada hani olabilir
Ay,
olabilir yani
adaptasyon.
kadın kadın yüreği.
oraya kadar gelmek
<laughs> Tabii
Kadın yüreği.
bile iyi bir şey anlamında o.
tabii aynen öyle. Yani.
Semih'in inanılmaz bir vücudu yok mu? Ben spor salonunda görüyorum da yani inanılmaz.
Lafı nereye bağladı ya?
Bak şimdi Okan nereden <laughs> nereye?
İnanılmaz. Yani e, hakikaten bu e, o, bunun he?
Gidemiyorum ama spora iki aydır. İki aydır yok.
Evet ama yani hakikaten o şortla ve e, şeyle görmelisin. Şort ve e, o spor atletiyle görmek. Hiç gördün mü bilmiyorum.
Ben Hiç görmedim.
İnanılmaz bir vücudu var.
Yani evet, e,
Abartma, abartma, o kadar değil ya.
Hı hı, yani.
iyi yani,
Yaşıma göre iyi diyelim yani.
Evet. Çok iyi, çok sert, çok yani böyle.
gayet iyi çünkü çalışıyor, disiplinli, disiplinli.
Bir de spor yapan erkekler, ben de yanlışlıkla biliyorsun birkaç aydır bu Richard projesi için gittim filan.
Yanlışlıkla mı? <laughs>
Yani e, şey bir de spor yapan erkekler bir de hani şeyi göstermek için ki o da bazen gösteriyor yani ben de merak ediyorum yani şuramı tut, hani buramı tut filan var ya bu erkekler yani
Tabii tabii. Nasıl yalan var ya? Kendi gelip tutuyor, ben bir şey demiyorum. Acayip bir nokta.
bu tabii yani ben spor salonunda gelip seni mi tutuyorum sürekli?
Tabii canım. Evet.
Öyle değil yani.
Evet oğlum diyor, bu ne diyor ya?
Hayır onu yani seni ben seni met ediyorum ve o da bana diyor ki yani gel bir tut diyor yani işte şuraları tutuyoruz.
Vay vay neler oluyormuş bu arada.
Yani karnını karnını tutuyoruz sert mi diye bastırıyoruz, parmağımız içeri giriyor mu filan diyerekten falan.
Vay vay vay. Neler yapıyorsunuz siz spor salonunda?
Neler neler spor salonu, ne yapar erkekler spor salonunda sanıyorsun yani değil mi? Ee, peki e, orada e, tabii ki e, Semih gençlerle oynuyor değil mi?
Ya. Tabii ki.
Yani bilardoda böyle bir şey var mı? Hani şu yaşta olanlar karşılıklı oynasınlar filan.
Yok öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok da.
Ya benim maksadım seyirciye yanlış anlaşmalar verip Semih'i ezmek kıskançlık dolayısıyla.
Semih
Yani mesela diyelim ki altmış yaş üstü filan mı oynuyor, onlarla mı maç yapıyor diye soruyor.
yok canım, gayet genç.
Onlar da tabii. Bir iki kişi bastonla geldi böyle.
Öyle değil.
<laughs>
Yani şeyde yani böyle bir hani şu yaştakiler karşılaşır diye bir şey yok.
Yani evet. Veteran.
<laughs> Veteran değil. Mesela peki şampiyonluk maçını kaç yaşında bir insanla yaptın?
Veteran. Valla otuz beş falandı galiba, öyle bir şey.
Hı.
Evet otuz beşti herhalde. Çünkü şöyle bir şey var, Koreliler yaşlarını göstermiyorlar.
O civarda. Göstermiyor, evet.
Ben şimdi on yedi mi acaba diyorum ama kırk yaşında çıkabiliyor.
Hı.
Evet.
Öyle bir...
Kadınları da öyle midir? Semih sürekli gidip geleceği için soruyorum.
Evet.
Kadınlar, kadınları da öyle. Kadınları da öyle hayatım.
Çok güzel bir şey hakikaten.
<laughs> Evet, kadınları da öyle.
Çok güzel bir şey. Evet, bir de şey beyaz, beyaz ten yani bizim şey yaşlılığı gösteriyoruz hakikaten.
Genç gösteriyorlar gerçekten. Yani çok farklı onların yüz yapıları, e, vücut yapıları çok farklı olduğu için genç gösteriyorlar yaşlarına göre.
Hı. Hı. Peki ne yapmışlar? Yani e, bilardoyu e, ülkedeki önemli sporlardan biri haline mi getirmişler?
Abi aslında şöyle bir şey var yani dünyada sporun geliştiği ülkelerde aslında ülkeler de gelişiyor.
Hı.
Aynı sanatın geliştiği ülkelerde olduğu gibi. Yani orada hepsi birbirine bağlı. Çözüm odaklı, gelişim odaklı bir anlayış var orada yaşamın içerisinde ve tabii ki o zenginlikle beraber insanların hobi olarak yaptığı da bir sürü şey var. Mesela golf, inanılmaz golf oynayan insan var abi.
Kore'de.
Kore'de yani.
O çok büyük salonlar var.
Acayip popüler yani. Bizdeki halı sahalar gibi golf sahaları var. Hani illa golf sahasına çıkman gerekmiyor. Antrenman yapıyorsun gidip arabanın arkasında çantan. Bilardo da o sınıf bir yere gelmiş. Yani bilardo kulüpleri o kadar fazla ki ülkede. üç yüz bin kulüp var ya.
üç yüz bin kulüp mü var?
üç yüz bin.
Bu, bu, bu arada E, lafını bu bu adamla maç yaptın.
Evet. Bununla maç yaptım.
Bu şampiyonluk maçı mı?
Yok değil, bu çeyrek final maçı.
Çeyrek final maçı.
Hani Şenay, hani Zapata ile oynayacağım ya. Zapata da bu arada
Hı.
Benim heyecanım.
İspanyol.
E ama televizyon dört kanal aynı anda Şenay'ı mı gösteriyor?
Veriyor tabii canım. Sen <laughs> röportajları görseydin ya. Okan böyle bir şey yok. Her röportajda bana Şenay'ı soruyorlar.
Peki bu
Ya artık geleceğim
Beni bıraktılar yani.
ya hayır.
Kore'de.
Hayır ya, evet ama yani Türkiye'de çekilen dizilerin yarısından fazlasının Kore senaryosu olduğunu,
<laughs> Kore, evet.
Tabii de.
oradan uyarlama olduğunu düşünürsek
<laughs>
Evet.
onun niye orijinalde olmayasın?
Ve Kore sineması da çok iyi.
Sineması da çok iyi, evet, evet.
Tabii sineması da çok iyi.
Kesinlikle. Kore, Kore'de bir şey var. Her şey çok iyi gidiyor onlarda. Evet. Peki.
Abi dediğim gibi yani bak gerçekten çok enteresan, zenginlikle beraber hani sosyoekonomik durumla da ilgisi var ama böyle bir gelişmeyi çok görüyorsun.
Hı.
Net bir şekilde görünüyor oradaki gelişme yani her anlamda. Hani şu değil yani, gelişimin göstergesi insanlar lüks araca biniyor değil yani.
Hı.
Orada böyle bir yaşamda bir e, ilerleme var. Yani ben doksan beş yılında gittim ilk Kore'ye. Arada bayağı büyük fark var yani. Hani doksan beş yirmi sekiz sene olmuş.
Hı.
Ülke başka bir yere gitmiş yani. İşte bunu yapan da bu çözüm odaklı olma hali. Lucky shot.
Peki burada çok iyi bir e, televizyon çekimi görüyoruz.
Ya abi prodüksiyon müthiş ya.
Müthiş. Peki e, aynı zamanda da tabii e, bilardodan anlamadığım için soruyorum. Bu arada ne kadar çok aynı görüntüyü şey yapıyor. Senin ne kadar aynı görüntü mü dönüyor?
Aynı görüntü döndü galiba. Aynı görüntü döndü.
Diyorum ki sürekli Şenay'ı gösteriyorlar bunlar.
Ama sürekli gösteriyorlar.
Ha?
Aynı görüntü ama gösteriyorlar.
Göster. Peki bu neden acaba? Bunların e, aileye saygısı falan filan.
Ee, öyle bir şey de var tabii ki
E, ya tabii
Ha, bizim maçlar, futbol
bence.
şimdi şöyle biraz biraz öyle bir şey de bir de şöyle gitmeden önce aslında insanların orada bilgisi oldu.
maçlarında da güzel kızları falan da gösterirler ama.
Yani beni zaten yazdılar, çizdiler, işte geliyor P B A'ye geliyor.
Hı. Hı hı.
Çünkü ben yıllardır amatör diye saydığımız bilardo Federasyonu'nun çatısı altında oynadım.
Hı. Hı.
İşte dünya şampiyonlukları kazandım, ülkemi temsil ettim ama bu başka bir şey. Bu bayağı profesyonel bir şey.
Ya bu çok güzel. Bir önceki fotoğraf bir daha göstersene. Çok güzelmiş ya.
Hangisi o?
Be, hayır. Be, be, bu da güzel.
Ha.
Bu da çok güzel. Of be, çok güzel fotoğraf bu. Çok güzel fotoğraf.
Evet.
Aa, çok hoş bu.
Bir de şeyin çok güzel abi. Ee, oradaki senin rakibin olan çocuğun bir ifadesi vardı biraz evvelki videoda.
Evet, bittim ben, ne
Evet, evet.
Yani mesela öyle bir şey ki yani orada olmayı hiç istemediği bir nokta herhalde o.
yapacağım diyor.
Yani mesela ben orada olmak istemem.
E çocuk demoralize bayağı.
Ya tabii ben bir şey söyleyeyim, ben üzüldüm çocuğa.
Ben orada olmak istemem yani. Ya.
Hı.
Aslında çocuk çok daha iyi oyuncu.
Ya senin hiç yenildiğin oldu mu gerçekten?
Ama yenildiğim oldu tabii canım.
Ben nedense bende hiç öyle bir data yok.
Ben yenilgilerimin sonucu zaten şampiyon oluyorum. Yani yenilmeden biz öyle bir şey zannediyoruz. Yani böyle eğer bir konuda dünya şampiyonuysan hiç yenilmezsin.
Hı.
Yenilmek zaten ayıptır.
Hı hı hı.
Olur mu canım öyle şey falan.
Ama yok şey bilgi olarak da bende hep mesela Semih Saygıner
Hı.
Ya çok kazandım doğrudur yani.
şampiyon oldu. Şampiyon oldu, şampiyon.
Çok kazandım da ama yenildim de yani.
Başka bir şey yok. Evet.